Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakacağız aklınızdaki insanın ne durumda olduğuna. Bakalım neler söyleyecek. Burada birazcık daha evrenden alıyorum arkadaşlar. Yani hayatın, yukarı tarafın bize söylediği neler olacak. Bakalım. Şöyle bir. Evet. <laughs> Ek olarak bunun gelmesi. Bakın şimdi bu kişiyle karşılaştınız. Belki zorluklar yaşadınız. Belki belki hiçbir şey yaşayamadınız. Ama şunu söylüyor. Bakın bu kişiyle senin aranda gerçekten ruhsal sözleşmeler var. Ruhsal sözleşme nedir biliyor musunuz? Biz dünyaya gelmeden önce bir alemdeyiz. Ve bu alemde dünyaya gelirken ya da biliyorsunuzdur bunu zaten. Yani ruhların bedenlerden önce yaratıldığını yani az çok biliyorsunuzdur. Burada bu kişiyle yaşadığınız ya birliktelik bir süreç var ya da o dünyada bu dünyada karşılaşmak üzere verdiğiniz bazı anlaşmalar var. Zaten hayat e, kimse için böyle yani gez toz diye olmuyor. Hayatın tekamülü var. Bizler bunlar için buradayız. Herkesin bir yolu var ve şunu söylüyor, yani bu kişiyle karşılaşman senin kaderdi. Nerede olursan ol, hani bazen kendine kızabilirsin. Ben niye bunu yaşıyorum diyebilirsin. Ama şunu söylüyor. Bu durum seninle alakalı bir şey değil. Ee, karşılaşman burada kaderin getirdiğini söyler. Aynı zamanda da şunu söyleyebilirim. Birbirinize benzediğinizi söylüyor. Birbirinizin bir parçası olduğunuzu söylüyor. Hani Kur'an'da da bizler sizi eşler halinde yarattık diyor ya. Burada şunu demek istiyor. Demek ki bazı insanların onlar gibi olan bir parçası var. Bir bakış açısı var, bir enerjisi var. Yani birbirinizi bu yüzden çekmişsiniz. Ve burada da zıtlıklar çalışır arkadaşlar her zaman. Genelde zıtlar birbirini çektiği için e, ki kadın ve erkek yaratılırken de zıt yaratılmış. Neden? Güneş ve ay gibi düşünebilirsiniz. Dünyanın e, zıtlar üzerine bir enerjisi var. Bu yüzden de bu partnerle yaşadığınız süreçte çok e, zıtlıklar, zıt karakterler, farklılıklar olmuş olabilir. Bunun sebebi de birbirinizi tamamlama duygusu, görme duygusu, aslında birbirinize gitme duygusu. Yani burada biraz daha kaderin diyor ki sizin e, karşılaştırdığını ve bu kaderle birlikte bağınızın çok derin olduğunu söyledi. Yani aslında diyor ki Yol nereye kadar giderse gitsin. Bu senin karşına tekrar çıkacak. Sen bu insanla tekrardan karşılaşacaksın. Ve şöyle bir durum var. Yani birbirinizin e, en iyi arkadaşı olmayı öğrenene kadar devam edecek. Neden? Şöyle söyleyeyim. Bakın şu an ben insanlarla çok konuştuğumda da şunu görüyorum. İnsanlar kendini sevmiyor artık. Kendine bağlı değil. Kendi alanları yeterli değil. Korkular var. Şimdi karşına bir insan çıktığında bir insan kendini sevmiyorken başka bir insanı sevmekte çok zorluk çekecektir. Burada da aslında sıkıntı bu. Yani karşınızdaki insan önce kendine gidemedi ki sana gelsin. Ve aranızdaki duygular basit bir yol değil. Diğer insanlar gibi gel takılalım, görüşelim değil. Bu yüzden zorlu ve e, acı süreçle gidiyor olabilir. Onu söyledi. E, ama şunu söylüyor. Bakın bu e, durumda e, size büyük başarılar verecek. Yani belki aşk hayatınızda imtihanlar yaşadınız, okey. Ama diyor ki gelecekte bu parayla alakalı, kariyerle alakalı, insan toplumuyla alakalı, çevreyle alakalı sana güzel başarılar gözüküyor. Yani sen buradan da başarı edeceksin. Aynı zamanda da şunu söyleyeyim. Burada talep et derken şunu söylüyor. E, ne istiyorsan bunu gerçekten olmuş gibi. Mesela ben bunu bazen yorumlarda da görüyorum. Bana gelmeyecek diyorlar ve bunu yazıyorlar. E şimdi bunu yaptığınız zaman da sen bunu zaten gerçekleştirdin. Neden? Sadece e, hani bir şeyi söylemek bile bunun gerçekleştirme, yaymak, e, ondan sonra buna inanmak. Hani sonra zaten gelmesini bekleme bence. Gerçekten bekleme. Şurada on dakika izlediğine yazık. Ama burada şunu söylüyor. Sizin için güzel başarılar gözüküyor. Aynı zamanda kariyer sorunlarınız da varsa, parayla alakalı sorunlarınız da varsa bu hallolacak arkadaşlar. Yani bunlar bitecek. Size daha doğrusu yeni başlangıçlar gözüküyor. Para akışınızın düzeleceğini söylüyor. Ve şöyle söyleyeyim. Eğer bu kişiyle aynı iş ortamından da tanışıyorsanız, e, sorunlarınız varsa bunların da gideceğini söyledi. Ama bence e, burada e, birlikte olduktan sonra da özellikle kariyer ve iş hayatınızın düzeleceğini de söyledi karşı tarafla alakalı. Burada romantik duyguların yüzeye çıkacağını söylüyor bakın. Ama ne diyor? Kendini aç. Açmıyor. Yani duygu yok değil arkadaşlar. Duygular var. Ama karşınızdaki insan bu duyguları açmadığı için siz bunu bilmiyorsunuz. Romantik anlar yaşayacaksınız gelecekte. Akışta, anda böyle nostalji gibi gelebilir, duygusal gelebilir ama özellikle bu kişiyle alakalı romantik duygular yaşayacağınızı söyledi. Ha şunu da söyleyebilirim. Yani kiminiz de diyor ki ben bu kişiyle devam etmek istemiyorum. Okey.
Ama böyle karar verdiğinde gerçekten ruh eşini karşılaşmış olabilirsin. Yani bu da olacak. Bakın sizin önünüz çok açık gözüküyor. O kişiyle de alakalı e, kiminiz devam edebilir, etmiyorsanız da yine güzel bir ilişki yaşayacaksınız. Hatta bakın size bir evlilik teklifi görüyorum gerçekten. Bunu alın, kabul edin, e, yorumlara yazın. E, burada bakın geleceğinizde bir evlilik gözüküyor. Bence bu kişiden bir evlenme teklifi alacaksınız. Ama şurada başlangıçta neden bunu verdi biliyor musunuz? Bu bir e, imtihanlı bir ilişki. Aynı zamanda bu seviyeye ulaşmak gerektiğini söyledi. Ve aynı zamanda karşınızdaki insanın da sizi çok iyi bir hayat arkadaşı olarak gördüğünü söyler. Burada evlenme düşüncesine girecek arkadaşlar. Evlilik teklifi noktasına gelecek ve bu kişiden siz bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Yine söylüyorum, eğer ki ben bu kişiyi istemiyorum diyorsanız da kader noktanızda bir anda kendinizi evlenirken bulabilirsiniz. Ve bir anda işleriniz de düzelebilir. Çünkü çok az bir süre kalmış bunun için. Önümüzdeki dönemlerde kendinize artık yeni başlangıçlar yapacaksınız. Az önce söyledim ya, burada işte topluluk, toplum onu söylüyor. Arkadaşlarınız, topluluk çevreniz, ortamlarınız düzelecek. E, sorunlar varsa gidecek. Aile ortamı, daha vakit geçirmek, zevk almak. Yani sosyal olacaksınız artık. Hani çok kendinizi kapatmış olabilirsiniz. İnsanlarla anlaşamıyor olabilirsiniz. Birazcık daha göz önünde bulunacağınız durumlar olacak. Bakın karşı tarafın çok fazla sorunu var. Onun için ailevi problemler, topluluk sorunları devam edecek. Onun için düzelmeyecek henüz. Onun sorunları devam edeceğini söyledi. Burada e, bakın ev hane de geldi. <laughs> e, böyle sıcak, kendinizle vakit geçireceğiniz huzurlu bir ev hanesi gözüküyor. Bak kiminiz de şöyle olabilir. Ev alabilirsiniz mesela yatırım için. Burada biraz dedim ya genel bakıyoruz diye başlarken. Ev alabilirsiniz bakın kiminiz ya da ev hanenizde sorunlar varsa bunları da düzeltebilirsiniz. Ama daha çok zaten artık kış sezonuna doğru gidiyoruz ya, genelde böyle bir kahve içip evde oturmak, evde vakit geçirmek daha böyle gündeme gelebilir ve bu zamanlarda birazcık daha duygusal hissedebilirsiniz, onu söyledi. Ee, peki karşı tarafla ilgili bir şeyler duymak istiyorum biraz. Evet, e, bakın karşı tarafın e, para konularında çok fazla sıkıntısı olacak. Çünkü e, sizden çok fazla şey almış, götürmüş. Haksızlıklar var, eşitsizlikler var. Onun için en ona zorluk veren şey para olacak. Bu şey de olabilir. Mesela statü de olabilir. Örneğin güzel bir iş alacaktır ama iş bir anda tersine döner, olmaz. Kazançları olur ama eksik olur. İstediği seviye az olur. Burada diyor ki onun iş hayatıyla alakalı vereceği karmaşık durumlar var.
Yani onun için biraz sıkıntılar devam edecek. Ee, şunu da söylüyor. Yani karşınızdaki insan çok egolu. Bakın bunu sistem söylüyor. Yani diyor ki o egolu diyor. Ego yapıyor diyor size karşı. Bir duvarı var. Bakın bir duvar örmüş durumda. Aynı zamanda da kıskandığını söylüyor size. Bu kıskançlık işte neredesin, kiminlesin, hayatında biri var mı yok mu kıskançlığı. Ve bakın gururlu da bir insan. Hatalı da olsa burada işte... Hmm, bunlar çok düşük frekans seviyeleridir. Gerçekten çok düşük. Şimdi düşükle yüksek bir araya bu yüzden gelemediğini söylüyor. Açıkçası. Ama şu an yaşadığınız süreç bu. Biraz da şöyle bir şey var. Bakın bu kişi çok egolu olduğu için sistem bu egosunu kesecek. Ama hmm, yine de sizinle alakalı güzel gelişmeler gözüküyor. Evet. Bakın görüyor musunuz? Yani daha çok onun hayatına odaklandığımda, ona baktığımda sürekli aynı döngülerde takılıp kaldığını, aynı sorunlarda takılıp kaldığını söylüyor. Yani bakın bu kişinin imtihanları daha var. Bu kişi yaşayacak. Yani sorunlar yaşayacak. Yaşamak zorunda. İmtihanları var çünkü. Ama sizinle de birlikte kader çizgisi açılacak. Ama bence önce seni hak etmiş olması lazım. Yani burada bana onu söylüyor. Yani önce seni hak edecek bu kişi ya. Hak edecek. Bunu size daha fazla çekmem arkadaşlar. Daha da bir şey söyleyemem yani. Bak şöyle söylüyor. Burada, burada size verilmiş olan doğduğunuzdan bugüne kadar bir zaman dilimi var. Burası yazılmış arkadaşlar. Gerçekten yazılmış. Yani diyor ki burada e, sabredeceksin ya da doğru zamanlama var. Bu doğru zamanlama geldiğinde gerçekten e, birçok şey değişecek arkadaşlar. Gerçekten çok değişecek. Ee, hani burada belki diyeceksin yani işte evliliktir, iştir, şöyle böyle, ama burada sana diyor ki ben diyor bu süreci e, tamamlayacağım diyor. Yani ilahi zamanlama olacak. Bu zamanlama olduğunda hem evleneceksin, hem iş hayatın düzelecek, hem aile ortamın. Bakın dediğim gibi kiminiz de ev almak isteyebilir, yatırım yapabilir. Ya da belki bir anda ailenizden, çevrenizden bir para kalır. Bu parayla bir ev alabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, yine de burada hepiniz için geçerli olan şey şu: kadersel bir zamanlama var. Bu zamanlamadan sonra e, hem aşk hayatınızla alakalı, bu kişiyle alakalı bir evlilik sürecine gireceksiniz. Hem de bu yolu tamamlamış olacaksınız. Sizin için yükselmiş olacak. Ha, partneriniz için de hala sıkıntıları devam edecek. Onun yaşaması gerekiyor arkadaşlar. Yani o birazcık daha burnu sürtmesi gerekiyor. Sistem bunu söyledi çünkü.
<clears throat> Ama sizin için e, gerçekten az bir zaman dilimi kalmış, önünüz açıldığını söyledi. Sabretmeniz gerekiyor. Ya bu kişiyle devam etmek isteyenler bir araya gelecektir. Ama dediğim gibi bazılarınız da çok gurur yapıyor. Çok kalbiniz kırılmış. Ama onlar için de gelecek çok hayırlı ve çok açık gözüküyor. Bu dönemlerde daha çok evde vakit geçirmek size iyi gelebilir. E, açıkçası öyle söyleyelim. Yani arkadaşlar burası kolektif okumadır. E, genel olarak sizlerin enerjisiyle bu okumalar açılıyor. Sizlerin enerjisi, sizlerin hayatı nasılsa biz ona göre bu okumaları açım yapıyoruz. O yüzden buradasınız zaten. Bugün için bunları söyleyeceğiz. Bize ulaşmak isteyenler yorumlar kısmındaki e, hesaptan ulaşabilirler. E, herkese bakım yapıyoruz bu zamana kadar. Bir sıkıntı yok. E, diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Hepsinde bakın profil resimleri aynıdır. Başka hesabım yok zaten. E, olabildikçe günlük okumaları sizlere göndermeye çalışıyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.